Daha önceki videomda paylaştığım gibi <clears throat> aile birleşimi görüşmem vardı. Dün, Cuma günü. Saat 10.30'da gittim. Çok kalabalık yoktu. Diyorlar ya işte çok yoğun oluyor falan diye. Toplasanız 10-15 kişi falan vardı. 1.30'da da kapanıyormuş zaten Cuma günleri konsolosluk. Benim sertifikamı, Almanca sertifikamı iade etmeyi unuttular. Ben de heyecanla istemeyi unuttum. Bakalım ne yapacağız? Bir oraya mail atacağım konsolosluğa. Olmadı. <clears throat> Goethe'den herhalde, Goethe Enstitüsü'nden tekrar sertifikamı isteyeceğim herhalde. Sanırım para karşılığı alabileceğiz. Nasıl geçti derseniz, vallahi <laughs> hiç tahmin ettiğim gibi geçmedi. Biz böyle sorular soracaklar, evirip çevirecekler, tarihleri soracaklar falan filan diye. Bana sadece ne zaman tanıştınız dedi. Türkçe olarak sordu bunları. Dedim geçen sene 2022 yılında tanıştık. Mayıs ayında. Tamam, 2022 dedi. Evet dedim. Oraya yazdı. Sonra nerede tanıştınız? Sosyal medyada dedim. Tamam dedi. Kaçıncı evliliğiniz dedi. İşte eşimin iki, benim iki dedik. Ondan sonra başka ne sordu? Ne iş yapıyor eşin dedi bana. Dedim yaşlı bakım evinde çalışıyor dedim. Tamam. Neden düğün yapmadınız dedi. Önce düğün mü yaptınız, nikah mı dedi. Biz nikah yaptık. Benim ailem vardı dedim. Kalabalıktık dedim. Fotoğraflar var, isterseniz göstereyim dedim. Yok, gerek yok dedi. Niye düğün yapmadınız dedi. İkimiz de istemedik dedim. Tamam dedi. İşte evraklarla uğraştı, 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 baktı. Tamam dedi, gidebilirsin dedi. Ben şok oldum. Yani hiç Almanca hiçbir şey sormadı. Ama sesim duyuyorum. Yan tarafta bir arkadaş var. Benim üzerimde nakit para yoktu. Arabaya bırakmıştım. Eşim Alman olduğu için vize ücreti almayacaklar. Fotokopiler vize acentesi yaptı. Her şey tamam dedim ben. Gerek görmezler herhalde dedik. Yine de kimliğimin fotokopisini çekti. Bir tane daha evrağın fotokopisini çekti. İki fotokopiye 50 lira istedi. Dedim üzerimde yok dedim. Oradaki bir arkadaştan aldım ben. Sağ olsun o da verdi, dışarıda parasını verdim arkadaşın. Dosyanı vermem dedi bana içerideki fotokopiyi çeken kadın. Yani parayı getireceksin dedi. Yoksa dosyanı vermem dedi. Sonra da özür diledi benden. Ya özür dilerim dedi. Böyle yapmak istemiyorum. Kameralar var falan filan dedi bana. <laughs> Ondan sonra neyse dış dış ama yan tarafta sesi duyuyordum. Ben o parayı aldığım arkadaş bayağı bir soru sordular ona. Herhalde eşiyle yaş farkı bayağı vardı onun. Çünkü arkadaş 33-34 yaşlarında, Eşi de bayağı büyüktü bundan. Alman onun eşi de. Onun herhalde şaibeli olduğunu düşündüler, bilmiyorum. Yani benim eşimle aramda 5 yaş var. Eşim benden 5 yaş küçük. Yani bu kadar, hiçbir şey sormadılar. Ben şok oldum. Yani o kadar hazırlandık ettik. Gerçi biliyorum yani ne sorsalar cevap vereceğimi biliyorum. İstedikleri her şey isterseler yavaş yavaş Almanca bile konuşurduk her şeyi. Ama dediğim gibi hiçbir şey sormadılar. Ben şok oldum. Dışarıya çıktım. Arkadaş dedi ki ya beni terlettiler dedi ya. Bana dedi tarihleri soruyorlar, tekrar soruyorlar dedi. Evirip çevirip soruyorlar. Almanca 10-12 tane dedi soru sordular dedi. Yani ben de şaşırdım dedi bu kadar soruda. Bana dedim hiçbir şey sormadılar dedim. Nasıl yani? Hiçbir şey sormadılar dedim. Türkçe 4-5 tane soru sordular dedim. Eşimle alakalı dedim. Bu kadar, başka hiçbir şey sormadılar dedim. O da şaşırdı. Bakalım yani güzel geçti. Gayet güzeldi. Ankara Konsolosluğu. İçeriye girince yani o görüşme alanına girince sağda yani ilk görüşme odasıydı benimki zaten. Orada böyle hafif kilolu 55 yaşlarında bir abla vardı böyle. Bilmiyorum yani bana hiçbir şey sormadı. Umarım aile birleşimi yapacak. Ama şey benim duyduğum kadarıyla bir tane dışarıda bir kızla konuştum. Ona da hiç Almanca hiçbir şey sormamışlar. Onun da eşi Alman vatandaşı, Türkmüş. O kız da diyor bana Almanca hiçbir şey sormadılar dedi. Bir kişiye daha sordum. O da dedi hiçbir şey sormadılar Almanca dedi. Ya biraz aile birleşimini sanki böyle irdelemeyi, didiklemeyi bırakmışlar gibi geliyor bana sanki. Çünkü geçenlerde bir bakanlık açıklama yapmıştı. Görüşme yapılmış aile birleşimle ilgili, işte biraz hassasiyetli davranın, sonuçta aileler ayrı aylarca, yıllarca ayrı kalıyorlar. Yani buna bir kolaylık sağlayın falan demişler. Alman <clears throat> Dışişleri Bakanlığı mıydı? Konsolosluk başkonsolos muydu artık konuşma yapmıştı. O da biraz daha rahatlatılacak falan filan diye böyle bir konuşma duydum ben televizyonda, haberlerde. Umarım sizinki de güzel geçer arkadaşlar. Yani oradan video falan çekecektim ama dediğim gibi çok arabayı aceleyle bir otoparka bıraktım. Orada yer bulamam diye, aslında bulabilirmişim. Çok koşturdum, yürüdüm, terledim. 350 kilometre yol gittim, geri döndüm. Yani dün akşam zaten gidiyor, uykusuz gittim geldim. Dün akşam da zaten erkenden uyumuşum. Şimdi saat sabahın 5.30'u, video çekiyorum.
Yani umarım sizin de her şey yolunda gider. Umarım vizelerimiz çabuk gelir. Umarım başka bir aksilikler çıkmaz. Yani biz böyle o kadar gözümüzde büyüttük ki artık o kadar yıllar giriyor araya. İnsan ister istemez endişeleniyor, korkuyor. Bakalım nasip kısmet. Benim tahminimce benim dosyamın gideceği yerde çok yoğunluk yok benim bildiğim kadarıyla. Yani eşimin söylediğine göre. Orada evraklarını memur bile hazırlamış her şeyi. Nikahımız yeni yapıldı zaten. 25.05'te yapıldı. Gider gitmez o yabancılar dairesine gitti. Memur oradaki evrakların hazır olsun, sen buraya imza da at demiş. Aslında Alman olduğu için veya Alman vatandaşı olduğu için şey, kira kontratına, odanın büyüklüğüne, evin şeyine, çalışıp çalışmamasına bakmıyorlar ama yine de istiyorlarmış. Bundan istemişler eşimden. Her şeyi hazırlamış. Şu an orada her şey hazır. Sistemden dijital olarak gittiği zaman onlar görecekler orada. Bilmiyorum vizeyi burası mı basıyor, vize oraya, pasaport oraya gidiyor. Oradan kimileri diyor ki işte burası da karar verebiliyor diyorlar. Orası da karar verebiliyor diyorlar. Orada her şey hazır şu anda. Bilmiyorum. Benim tahminim inşallah Kurban Bayramı'ndan sonra gelir diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum. İçim öyle doğuyor. Temmuz'un ilk haftası veya ikinci haftası gelir diye düşünüyorum ben. İnşallah da böyle olur. Çünkü buradaki evimi kapatıyorum. Eşyaları sattım komple. Memlekete gideceğim ailemin yanına. Biraz orada kalacağım. <laughs> Bakalım hayırlısı. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa ne bileyim sorun. Ben bildiklerimi paylaşırım, yorumlara yazarım. Anında cevap veriyorum yorumlara zaten. Takipte kalın. Vizem geldiği zaman yine paylaşacağım bir video. Oradan tekrar bir şey isterler mi istemezler mi bilmiyorum. Her şeyi paylaşacağım tekrar. Allah yardımcınız olsun. Allah yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.